Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
Ben ekonomistim. Ben ekonomistim. Ben ekonomistim. Ben ekonomistim. Ben ekonomistim. Ben ekonomistim. Siz ne kadar kaynak oluşturursanız devletin kasasından da bir kuruş çıkmaz. Yaptığımız bu. Ama Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Anlamaz bu işlerden.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha. Etti mi sana?
Onların tankları, füzeleri, topları, uzaylara giden şusu busu her şey olabilir. Teknoloji olarak her şey olabilir. Olsun be. Bizim Allah'ımız var.
Eğer böyle giderse biz Türkiye olarak kol girecek.